Merhabalar, Anne İşleri kanalımızda bugün de şöyle güzel cici bir örnekle beraberiz. Bu örneğimizi Facebook Anne İşleri sayfasından Damla Hanım gönderdi. Güzel cici bir takımın modeliydi bu. Bende olup olmadığını sordu. Bende olmadığı için yok dedim ama onun için ve sizin için çalışmak istedim. Hemen çalıştım. E, şimdi burada şöyle bir bebe yünü ve iki buçuk numara şişimle çalıştım. E, burada altı ve beş motif kısmımız, bir de arada giden altı ve katlarını çalışıyoruz. Yani örneğimizi ayarlarken altı ve katlarını soran arkadaşlar var. altı ve katı şöyle, yani bir motifin toplam sayısı ve onun yan yana yan yana koyduğunuzda da katları oluşuyor. Katlarıyla da siz kendi ölçülerinizi belirleyebilirsiniz. Onun için altı ve katları diyorum. Mesela burada altı ve katları. Bu daha önce söylemiyordum ben bunları ama onu da isteyen arkadaşlar oldu. Hani kaç ilmek bir motif, katları ne, sayılarını bilelim diye. O yüzden sürekli artık dikkat ediyorum ve söylemeye çalışıyorum. Burada şiş numarası, ip numarası herkesin eline, şişine, ipine göre değişecek, değişir ama yine bunu da veriyorum. Çünkü soran arkadaşlarımızı boş çevirmemek amaçlı. Burada bebe yünü iki buçuk numara şişim. Burada üç numara şişim ve şöyle hafif orta kalına yakın bir ipim. Yani ben elimdeki iplerimi değerlendiriyorum. Siz kendi aldığınız ipin üstündeki numaralara e, dikkat ederseniz, bir de kendi el ayarınız çok önemli. Sıkı örüyorsanız bir numara büyük şiş, ince eğer gevşek örüyorsanız bir numara ince şişle de örebilirsiniz. Yani iplerin üstündeki numaralara göre söylüyorum. Haydi başlayalım. Şimdi ben şöyle üç sıra haroşamı attım. Böyle iki üç tane kenar haroşası, haroşası koyacağım buraya. Kenarı görünsün diye. Bu örneğimizde de koydum böyle. Şu gidişleri görülsün diye. Şimdi üç haroşamı yaptım. üç tane. Bir düz, bir doladım. Bir düz, bir doladım, bir düz. Burada üç ilmeğimin arasına iki tane dolayarak üç ilmeğimi beş ilmeğime çıkartmış oluyorum. Bir tane ters. Tekrar bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz. Bir tane ters. Bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz, bir ters. Bir düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, bir düz, bir tane ters. Bakın şu kalan dört ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. üç, dört. Ters tarafta hiçbir işlem yapmıyoruz. Tersi ters, düzü düz.
dört tane kenar haroşamı örüyorum. Düz yönümde örüyorum ben. Bir ters, bir, iki, üç, dört, beş. beş ters, bir düz. Ters tarafımızda bir, iki, üç, dört, beş. Bir ters. Artırdık ki üç ilmeğimizin arasına, o yüzden beş tane örmüş oluyoruz şu anda. Biraz sonra da keseceğiz bunları. Bu ipim biraz kalın, biraz daha örnek kalın duracak ama siz daha rahat görün diye böyle uyguladım. üç kenar ilmeğimi hemen örüyorum haroşa olarak. Tekrar bir gidip bir geleceğiz şimdi. iki, üç, dört, beş. Bir ters, bir, iki, üç, dört, beş. Bir ters, bir, iki, üç, dört, beş düz. beş düz bir ters yapıyoruz. Şimdi örgümüzün düz yönündeyiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir ters ve dört tane kenar haroşa. Devam edelim. bir, iki, üç, dört haroşa. Bir düz. bir, iki, üç, dört, beş tane ters. Bir düz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane düz, beş ters. Şimdi bu sıramızda örneğimizi koymaya başlıyoruz. üç kenar ilmeğim. Şimdi bir düzümüz, bir dolamıştık. Bir düz, bir dola, bir düz, bir dola, bir düz yapmıştık. beş ilmeğe çıkarttık. Şimdi bunu önce bir doluyorum. Bakın haroşayla düzümün arasına bir tane doluyorum. Sonra bakın şu şekilde kesiyorum. Sol tarafa yatacak şekilde ikisini bir aldım. Ortadaki düz ilmeğimi terse çeviriyorum. Ters ördüm.
Sonra bu bir düz bir dolamız var. Bir dola bir düz şurası. Doladığımız altta kalacak şekilde sağa doğru arkadan öne kesiyorum. İlmeklerim düz dursun diye yönünü döndürdüm sadece. Şimdi bir tane tersimiz vardı. Bir doladım. Bir düz. Tersimizi düz örüyorum şu anda. Bir doladım. İkisini bir kesiyorum sola doğru. Bir ters. İkisini bir sağa doğru kesiyorum. Bir doladım. Bir düz. Bir doladım. İki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Ortadaki bir düz ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir ters ilmeğimi, şu düz bir ters ilmeğimi bir doluyorum, bir düz, bir doladım. İkisini bir kesiyorum. Bir tane ters, ikisini bir, ilmeklerimi yönünü çevirip sağa doğru yatacak şekilde arkadan öne kesiyorum. Bir doladım, bir düz, dört haroşa. Kenar haroşalarımı örüyorum. Dört tane. Bir, iki, üç ters, bir düz, bir, iki, üç, dört, beş ters, bir düz. Normalde beş ters bir düz olacak. Çünkü şey arka tarafında başlarda yarımlar olduğu için üç oluyor. üç, dört, beş, bir düz, bir, iki, üç, dört, beş, bir düz, bir, iki. Kenar ilmeklerimi de ördüm. Şimdi üç tane kenar ilmeğimizi örelim. Şimdi bir sıra ilmeklerimiz geldiği yerde tersi ters, düzü düz olarak örelim. Örgümüzün ters yönünde de tersi ters, düzü düz örelim.
Şimdi tekrar örneğimizi koyacağız aynı şekilde. Bakın burada bu kapanırken şimdi burada bu kapanacak. Birçok örgü modellerinde kesme işlemli olanlarda uygulanabiliyor bu açma kapama yöntemi. Şimdi üç haroşamı ördüm. Şimdi burada bir tane kenarda dolamıştım. Bakın şurada ilk başta haroşayla düzün arasına. Şimdi bu yöne sağa yatacak şekilde ilmeklerimi çevirip bu bir tanemi kesiyorum. Burada yarım ilmek, yarım motif gittiği için bir kesilecek, bir kesilmeyecek. Sonra bir tane doladım. Bir tane tersim var. Bakın bu arada gelen tersimiz. Şimdi onu düz örüyorum. Bir doladım. Sola doğru kesiyorum. Bir tane ters. Bunlar birbirine bakışıyor. Bakıştıkları yerde ortadaki terse dönüşüyor. Şu arada giden tersimizi yapıyoruz. İlmeklerimin yönünü çeviriyorum. Sağa bakacak şekilde kesiyorum. Bir doladım, bir düz, bir doladım. Sola doğru kesiyorum. Bir ters. Sağa doğru ikisini bir alıyorum. Bir doladım, bir düz, bir doladım. İkisini bir kestim. Bir ters. İkisini bir sağa doğru keselim. Bir doladık, bir düz, bir doladım. İkisini bir kestim. Bir ters. Şimdi haroşalarımı örüyorum. Şimdi yine bir sıra gideceğim. Tersimi öreceğim. Düzümü öreceğim, tersimi öreceğim. Tekrar bu sefer de burayı keseceğiz. Bu örnek hep bu şekilde. Bakın şöyle göstereyim. Devam edecek. Biri kapanırken biri açılacak. Biri kapanacak, biri açılacak. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi gideceğiz, geleceğiz, tekrar geleceğiz başa. Burada da dediğim gibi yerleri değiştirerekten devam edeceğiz. Örneğimiz bu kadar. Şimdiden yapan yapacak herkese kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımı takipte kalın. Yaz geldi diye vazgeçmeyin. Gerçi sezonda yine görüşürüz. Yaz gelince sıcaklar herhalde örgü örmeye engel oluyor. Kimse öremiyor. Ama ben full devam ediyor, ediyorum. O yüzden sizlere güzel örnekler hazırlamaya, güzel modeller çalışmaya. Dediğim gibi tatile gidenlere iyi tatiller diliyorum. Evde kalanlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.